Baş.
Evet Nisa, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Hadi başlıyoruz. Koltuk, ayna, kemer, emniyet kemerini bağladın. Koltuğunu ayarladın. Aynalarına baktın. Her şey tamam. Debriyaj fren basıyorsun. Vitesini boşa alıyorsun. Boştayken arabanı çalıştırıyorsun. Şimdi Seva neydi? Seva'nın S'si sinyal. Kalkış sinyalini veriyorsun. Sol sinyal. E, el freni aynı zamanda ekran. İndirirken ekrana bak. Kırmızının söndüğünü, yeşilin yandığını gör. Çifte kontrol yaptık. V vites. Vitesi 1'e aldın. Aynana baktın. Var mı gelen? Yok. Freni bırak. Tatlı gaz, yarım debriyaj kaldır. Tut debriyajını 2, 3, 4, 5 saniye tuttuk ve bıraktık debriyajı. Hafif bir gaz ver. Artık gazla işin kalmadı. Debriyajını sonuna kadar bas. Yola oturttuk arabamızı. Dur işaretinde duracağız. Yolun iki tarafını da görecek şekilde duracağız. Ve durduk. Var mı gelen? Var mı gelen? Yok. Freni bırak. Ver gazını tatlı tatlı. Ver. Duyalım motorun sesini. Debriyajı tut. 2, 3, 4, 5. Bıraktık debriyajı. Yeterince hızlandık. Artık sağ şeride kayabilirsin. Gazdan çek. Debriyaja bas sonuna kadar. İkinci vitesi al. Debriyajının 4'te 3'ünü kaldır. Henüz gaz verme. Tut burada. Şimdi gaza bas. Kalan 4'te 1'i yavaşça bırak. İşte bu kadar. Tamam. Buradan 30-35 gibi bir hızla gidiyoruz. Fazla hız yapmayacağız. Sınav sırasında önünde hep arabalar olacak. Yakın takip yapmayacaksın. Devam biraz daha gazla. Bu yolun ortalarına kadar gidebilirsin. Artık sol sinyalini ver. <clears throat> Bu hız seni götürür mü oraya kadar? Götürür. O zaman debriyajına basıyorsun ve bırakmıyorsun. Vitesini 1'e düşürüyorsun. Debriyaja basma sebebimiz vitesi 1'e düşürmek. Debriyajı bırakmadan gidiyoruz. Yine burnumuzu çıkartacağız ve duracağız. Yolu görelim. Ve durduk. Var mı gelen, var mı gelen yok. Bırak freni. Tatlı gaz, yarım debriyaj, dönüş boyunca debriyajı tutmaya devam. Yolun ortasında sağa bir daha bak. Bak gelen araba var. Bas debriyaj fren, duruyoruz. Hadi bir daha gidiyoruz. Eğer yolun ortasında gelen varsa iki yol arasında durabilirsin. Devam. Dönüşü sağ şeritte bitiriyorsun. Toparladın direksiyonu. Daha çok gaz verirken debriyajı bıraktın. Çek gazdan, bas debriyajı 2. 4'te 3 kaldır. Tut debriyajı burada. Gazı ver ve bırak debriyajı. Harika. Devam.
Yokuşu bitiriyoruz. Önümüzde araba olmadığı için sol şeride geçme gereği duymadık. Yokuşu bitirdiğimiz anda gazdan çek, debriyajına sonuna kadar bas, sağ sinyalini ver. Yavaşlamanı dur işaretinden önce yap. Burada 2'den 1'e düşürmeyeceğiz gerekmediği takdirde. Yeterince yavaşladın, freni bırak dönüşten önce. Debriyaja hala basılısın. Bırak freni. Sola bak. Var mı gelen araba? Yok. Dönüşü sağ şeritte tamamla. Hala debriyaja basılıyız. Şimdi sol sinyalini ver. Sol aynana bak. Var mı arkandan gelen? Yok. Kaldır debriyajının 4'te 3'ünü. Kaldır.
Araba geliyor.
Geçsin o araba, ondan sonra geçersin. Kaldır şimdi debriyajın 4'te 3'ünü. Ver gazını ve bırak kalanını debriyajın gazı verirken. Sinyalini de kapattın. Hızlan. Artık ana yola çıktık. Hızlandık yeterince. Ne yapacağız artık? 3 alacağız. Çek gazdan, bas debriyaja. Kaldır. Ver gazını. Devam. Harika. Bu yolda hız limitimiz 50-55. Daha hızlı gitmeyeceğiz. Böyle 50 ile 55 ile giderken zaman zaman tıkanıklıkları yaşıyoruz. Bir şekilde hızın 30'a düşüyorsa ve hızlanamıyorsan vitesini 2'ye düşüreceksin. Tamam. Hızlandın, tekrar 3 alacaksın. Büyüteceksin. Önümüzde bir yokuş var. Gazını bir tık arttır. Her zaman yokuşu çıkarken gazını bir tık daha arttırman gerekiyor ki yokuşu kolay çıkalım. O arabayı hızlandırmayacak, yokuşu kolay çıkmanı sağlayacak. Çok güzel. Sınav sırasında takip mesafesi önemli. Öndeki araçlara hiçbir zaman yaklaşmayacağız. Takip ettiğimiz araçtan hızlı olmayacağız. Ve arabanın hızını mümkün olduğunca gazla ayarlayacağız. Fren hep son çaredir. Gerekirse gazdan çek, gerekirse daha çok gaz ver, hızını o şekilde ayarla. Hala 3. viteste devam ediyoruz.
50 tabelasını gördün. Burada artık sol sinyalini ver. Yol çatala ayrılıyor. Biz soldan gideceğiz. 50'ye kadar hafif gazla devam ettik. 50'ye geldin, gazdan çek. Şimdi arabanın yavaşlamasına izin ver. Yavaşladın. Debriyaja bas. 2'ye düşür. 4'te 3 kaldır debriyajına. Tut burada. Şimdi gaza dokunurken kalan 4'te 1'i yavaşça bırak. İşte bu kadar. Girdikten sonra da sinyalini kapat. Bunu burada yapma sebebimiz 50'lik hız sınırından 30'luk hız sınırına giriyoruz. Gelmeden önce hızımızı ve vitesimizi ayarlıyoruz. Kavşağa geldin, sağa sola baktın, serbest olduğunu gördün, devam ediyorsun. Kavşağa geçer geçmez sağ sinyalini verebilirsin. Eğer burada önün kalabalıksa buralarda bile bire düşürebilirsin. Ama önünde kalabalık yoksa, mesafeni koruduysan son yokuşa kadar gel ama artık yavaşlayarak gel. Gazdan çek. Debriyaja bas, vitesini 1'e düşür. 4'te 3'ünü kaldır, tut, gaza dokun, yürüyecek kadar ve bırak. Artık debriyaja basmıyoruz, durmamız gerekmediği takdirde. Önce bir sağa dönüşümüzü tamamlıyoruz. Bu araba orada kalmış. Şimdi sol sinyalini veriyorsun. Duvarın etrafından dolanıyorsun. İnişe geçecek araban sola dönünce gaz da vermiyorsun. Dönüşü sağ şeritte bitireceğiz. Sağa sola bir daha baktık. Gelen araba yok. Sağ şeride arabamızı oturtuyoruz. Hafif bir gaz dokunuşu daha yapıyoruz. Birle işimiz bitti. Çek gazdan, bas debriyajı, ikinci vites. Yine kaldır 4'te 3 debriyajına. Tut, dokun gaza ve bırak. Kavşağa yaklaşıyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ettik. Gelen araba yok. Devam. Burada geçiş üstünlüğü bizde. Ancak durmadıkları takdirde biz dururuz. Hala 30'luk bölgedeyiz. Bu yoldan 2 ile çıkacağız. İkinci vitese devam edeceğiz. Çatal ağzına yaklaştık. Şimdi başını sola çevir bak. Evet, gelen araba yok. Devam ediyoruz. Omuz bakışı burada yapmamız gerekiyor. Şimdi ana yola çıktık. Artık ufak ufak hızlanmaya başlıyoruz. Biz arabada niye vites büyütüyoruz? Araba hızlandığı için, hızlandırmak için değil. Önce birazcık arabayı hızlandırıyoruz. Motorun sesini duyduk. Yeterince hızlandık. Çek gazdan, bas debriyaja 3. 4'te 3 kaldır, tut. Gaza dokun, bırak. Harika. Böyle. Devam. Bu mesafeyi koruyacağız.
Birazcık da artırabilirsin hızını. Müsaitse 50'nin altına pek düşmemeye gayret edeceğiz burada. Burada dik bir yokuş inişi var. Geldin, gazdan da ayağını çek. Araba kendi kendine gitsin. Çok mecbur kalmadığımız sürece frene dokunmayacağız. İniş bitiyor, tırmanış başlıyor. Güç ayağının altında, ne kadar gerekirse o kadar basıyorsun gaz. Amaç hep o sabit hızı yakalamak. Sağ şeritten devam ediyoruz. Burada sağ şerit boş olduğu sürece sağ şeridi kullanmaya özen gösterelim. Ama eğer park eden araba olsaydı biraz ileride sol sinyale sola geçip artık soldan da gidebilirdik. Şu anda önümüz boş, park edilmiş araba yok. Devam ediyoruz sağ şeritten. Devam edelim. Otobüs durağına da geçelim. Hala önümüz müsait. Devam et daha sen. Biraz daha git. Şu pembe eve yaklaş.
Şimdi sol aynana bak. Var mı arkandan gelen? Geç bu arabayı. Geç bu arabayı. Çok erken girdi o. Şimdi sol şeride gir hızlanarak. Kapat sinyalini. Çok güzel. Gazdan da ayağını çek. Neden? Artık araba yavaşlasın istiyoruz ama hemen debriyaja basmıyoruz. Yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Bas debriyajı 2'ye düşür vitesini. Kaldır 4'te 3'ünü. Çok hafif gaz ve yavaşça bırak debriyajını. Şimdi kasise yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça hızını azaltıyorsun. İyice yaklaşınca gazdan da çekeceğiz ama debriyaja basmayacağız. Yavaş, biraz daha yaklaş, gazdan da çek. Eğer debriyaja basmak zorunda kalırsan vitesini 1'e düşürmek zorundasın, unutma. 2 ile geçtik. Ver gazını. Gidiyoruz. Buraya geçer geçmez sol sinyalini unutma. Gidip ışıklarda duracağız. Durduğun vitesin önemi yok. 2 ile de durabilirsin. Hiç fark etmez. Bu hız seni götürür. Bas debriyaja sonuna kadar. Bir ayağın frende. 1'e de alabilirsin, 2 ile de durabilirsin. Kalkış vitesimiz sadece her zaman 1 olacak. Bundan emin olmamız lazım. Gitsin biraz daha ışığın altına kadar git. Ve durduk. Işık bize yanınca yarım debriyaj, tatlı tatlı gaz, dönüş boyunca debriyajı tutmaya devam edeceğiz. Evet, yandı. Freni bıraktık. Gazı verirken gidinceye kadar debriyajı kaldırıp burada ayağımızı kilitledik. Debriyaj ayağımızı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Rögar kapağını altına al. Şimdi çevir direksiyonunu. Buradaki ışık yeşil. Buraya bakıyoruz. O da yeşil. Dokun gazına devam et. Durmaya gerek kalmadı. Sağ şeritte bitirdiysen sağ şeritten, sol şeritte bitirdiysen sol şeritten devam ediyorsun. Al ikiye. Kaldır 4'te 3 ama hızlanma. Önümüzde bir kasis daha var. Yine kasise yaklaştık. Her şeyden ayağını çek. Kendi kendine geçsin. Çok zorda kalmadıkça debriyaj fren yapmana gerek yok. Hızımızı ayarlıyoruz burada. Kasisi geçtik. Ver gazına devam. Şimdi sağ şeride girmeyelim. Sağda arabalar var ve önümüz boş değil mi? Eğer kalabalık olsaydı 2 ile gidebilirdik. Ama şu anda önümüz boş. Hızlan bir tık daha. Çek gazdan bas debriyajı, al 3. vitesine. Kaldır 4'te 3 debriyajını, dokun gazına ve bırak debriyajını. Sağda park etmiş olan son arabadan sonra yolun sağına gireceğiz. Son araba bu. Sağ sinyalini veriyorsun. Sağ aynanı kontrol ediyorsun. Gelen yok. Sağ şeride giriyorsun. Ve sinyalini kapatıyorsun. Henüz çok uzağız dönüşe. Hala 3. viteste devam ediyoruz ama dönüşü 2 ile yapacağız. Devam et.
Devam. Şu bakkalın yanına geldiğinde dönüşe yaklaştık. Sağ sinyalini veriyorsun. Artık gaz yok. Debriyajına bas ama basılı kal. Vitesini 2'ye düşür. Frenle dönüşten önce 30 olacak şekilde tatlı bir şekilde hızını azaltıyorsun. Dönüşten önce freni bırakacağız. Debriyajı değil. Gayet güzel. 30'a kadar düşürdük. Freni bıraktık. Dönüşünü yapıyorsun. Yapar yapmaz 4'te 3 kaldır debriyajını. Ver gazını. Devam et. Eğer ikinci vitesle gelmiş olsaydık debriyaja basmadan hızımızı 30 ayarlayacaktık. 3 ile geldiğimiz için debriyaja bastık. 2'ye düşürdük. Frenle hızımızı 30 ayarladık. Olay bu. Burada yokuş inerken gazdan çekebilirsin. Fazla hızlanmayacağız. Tırmanışa başlayınca sağ sinyalini ver. Dönüş hızımız 20-25. Debriyaja basmayacağız. Dönerken gazdan çekeceğiz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Henüz çekemeyiz yokuş tırmandığımız için. Geldin dönüşe yaklaştın. Çektik gazdan. Hiçbir şeye basma. Döndürdük direksiyonu. Yetmezse bir daha döndürdük. Düzelttik. Şimdi gaza dokunabiliriz. Buradan sonra tekrar bir sağ sinyal veriyorsun. Artık L parka yanaşıyoruz. L parka yanaşırken de sarı çizgiye yakın kalacağız. Bas artık debriyajına gider. O yoldaki siyah yarık ile sarı çizgi arasına arabayı oturtuyoruz. Lastiğimiz o yarığa binmesin. Çizgiye kadar yaklaştık ve durduk. Boşa alıyoruz. Boşa aldığımız için debriyajdan çekebiliriz. Freni bırakmıyoruz. Araba nerede sabit duruyorsa ayağımız frende. Şimdi sol aynamızı bir tık aşağı indiriyoruz. Eğer baktığımızda arabayı göremiyorsak biraz da sağa çekip kendi arabamızda görmemiz lazım. Görebiliyor muyuz şu anda? Birazcık sağa doğru çek. Evet, arabanı da görmen lazım. Bu ön hazırlık yapıyoruz. Çünkü en son geri geri gelirken çizgi ve arabanın paralelliğini bu şekilde yakalayacağız. Evet, öndeki araba gitti, sıra bize geldi. Birinci vitesi alıyoruz, freni bırakıyoruz. Sadece debriyajla geliyoruz ve arabanın hızını debriyajla ayarlıyoruz. Gözümüz dubada. Duba ve aynayı aynı hizaya getirip duruyoruz. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Tekrar freni bırakıyoruz. Yine sadece debriyaj kontrollü olarak sağa dönüşümüzü tamamlıyoruz. Ve gidip dubanın karşısında duruyoruz. Burada yolu mümkün olduğunca ortada oturtursak eğer geri gelirken minimum hareket yaparız. Geri vites alıyoruz. Gözümüz sağ aynada. Yavaş yavaş arabayı hiç hızlandırmadan kontrollü bir şekilde geliyoruz. Sağ aynadan yaklaşma noktamızı kontrol ederek geliyoruz.
Evet, kaldırma mesafemiz bu olacak. Sağ arka lastiğimiz yerdeki rögar kapağına teğet gelecek şekilde geldik ve durma noktamızda duruyoruz. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Önce sağ aynaya bakarak dönüşümüze başlıyoruz yavaş yavaş. Dubayı kurtardığımıza emin olduktan sonra sol aynaya bakıyoruz. Yerdeki sarı çizgiyle arabanın paralelliğini yakalar yakalamaz duruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz iki datça ve arka sarı çizgiye değene kadar lastiklerimiz arabayı geri salıyoruz. Ve L parkımız bitti. Evet, L parkımız bitti. Burada hocalar tekrar arabaya bindiler. Sol sinyalini veriyorsun. Birinci vitesini aldın. Aynanı kaldırıyorsun. Çünkü aşağı indirmiştik. Arkanı görmen lazım kalkarken. Freni bırakıyorsun. Gaza basarken aynı anda debriyajı da gidinceye kadar kaldırıyorsun. Ver gazını tatlı tatlı, tut debriyajını. 2, 3, 4, 5 bıraktık debriyajı. Hiç vites büyütmeyeceğiz. Geri park alanına gidiyoruz. Sağ sinyalini verdim. Geç bunun yanından. Hızlanmak yok. Şu dört duba olan yere yanaşalım. Sağ sinyalini attı, bir daha ver. Bas debriyajı sonuna kadar. Artık kontrollü bir şekilde gidiyoruz. Sarı boyalı alanın sağ önündeki dubayı arka kelebek camda göreceğiz ve duracağız. Evet. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Sağ aynamızı aşağı indiriyoruz ve geri vitesi alıyoruz. Şimdi gözümüz dikiz aynasında yavaş yavaş geriye geliyoruz. Dikiz aynasından arkadaki iki tane dubayı görüyoruz. İlk duba etkisiz eleman, o kaybolsun. İkinci dubayı görmez olur olmaz frene basıyoruz. Sonra sağ aynadan kontrol ediyoruz. Noktayı yakaladıysak, yakalayamadıysak bu şekilde olduğu gibi iki datça yapıp lastiği düzeltip tam sol yapıp noktayı yakaladıktan sonra geri geliyoruz ve sağ aynaya bakarak yine sadece debriyaj kontrolüyle geliyoruz. En yavaş şekilde geliyoruz. Kaldırım ve araba paralel olunca duruyoruz. Burada parkımız bitti. Tekrar sol sinyal veriyoruz. Şu anda parkımız bitti. Sol sinyali veriyoruz. Vitesi 1'e alıyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Gelen araba olmadığından emin olduktan sonra yine sadece debriyajla çıkışımızı yapıyoruz. Burnumuzu kurtarmadan direksiyonu çevirmiyoruz. Dubadan burnumuzu kurtarıyoruz. Şimdi seri bir şekilde sağa çeviriyoruz. Çıkıp hemen yolun ortasında tekrar duruyoruz ve burada sınav hocalarını tekrar arabaya alacağız. Burada hocalar tekrar geldiler, arabaya bindiler. Bir kalkış daha yapmamız gerekiyor. Tekrar bir sol sinyal. Birinci vites, aynayı kontrol ettik, freni bıraktık, gazı verdik. Gidinceye kadar debriyajı kaldırdık ve tuttuk. 2, 3, 4, 5, debriyajı bıraktık. Hızlanıyoruz biraz daha. Sinyalimizi kapattık. Gazdan çek, debriyaja basıp 2'ye aldık. Kaldır 4'te 3 debriyajını, hafif gaz devam.
Yanlarından geçiyoruz.
Karşıdan araba geliyor.
Karşıdan araba geliyor. Bak çok yavaşladık. Bas debriyaja. Bire düşür tekrar vitesini. Ver sol sinyalini çünkü artık kayacağız. Yarım debriyaj, hafif gaz. Ver gazını. Hızlan bir tık daha şimdi. Sinyalini kapattın. Hızlan biraz daha, al tekrar 2. Kaldır 4'te 3. Dokun gazına devam. Şimdi sağ sinyalini veriyorsun. Arkalarına gidiyoruz. Debriyaja bastın. Niye bastık debriyaja durlara yaklaşırken? Vitesi 1'e düşürmek için bastık. Düşür 1'e vitesini. Gücü yetmedi değil mi? Önümüz kapandı. Yarım debriyaj, hafif gaz ama hep yarım debriyajda tutuyorsun. Hafif hafif gaza devam. Debriyaja bastık. Lastiklerini kaybederken durduk. Daha çok gitmiyoruz. Evet gittiler. Yine freni bırak. Tatlı gaz, yarım debriyaj tutuyorsun. O durduysa biz de yine duracağız. Git git devam et. O gitti. Şimdi bas debriyaja sonuna kadar. Bu durlarda net duruşu gösteriyoruz. Durduk. Sağımızı solumuzu kontrol ettik. Gelen araba var. Sıra bizde. Freni bırak. Ver gazını tatlı tatlı. Debriyajın yarım. Dönüşü bitirinceye kadar debriyajı bırakmıyorsun. Yarıda tutmaya devam ediyorsun. Dönüşü bitir. Arabanı düze bir oturttun. Daha çok gaz verirken debriyajı bırakıyorsun. Çek gazdan. Bas debriyajı 2. Kaldır 4'te 3. Dokun gaza ve bırak. Harika. Çok güzel. İleriden sola döneceğiz. Ancak orada yine bir dur işareti var bize. Artık sol sinyalini veriyorsun. Hafif bir gaz daha ver. Bu hız seni götürür mü? Evet. Gazdan çek, debriyaja bas. Niye bastık? 1'e düşürmek için. Bir ayağın frende, debriyajı kesinlikle bırakmıyorsun. Gitsin böyle kontrollü bir şekilde. Gitsin, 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 gitsin. Yine mutlaka duracağız. Bir tık sağa kaç. Otobüs geldi. Önünü açalım ve fren. Durduk. Baktık sağa sola, gelen giden araç var mı? Yok. Vitesimizi bir de tekrar kontrol ettik. Kamyon var, geçsin o. Evet, freni bıraktık. Tatlı gaz, yarım debriyaj kaldır. Ver gazını. Dönüşü bitirinceye kadar debriyajı bırakmıyorsun. Hafif hafif gazla devam ediyorsun. Geç bunun solundan, o kalmış yolun ortasında. Toparla direksiyonunu. Hızlan. Al ikinci vitesini. Kaldır, devam. Sağa doğru gir. Karıştı burası. Burada sana hoca diyecek ki hızını 30'a kadar çıkar. Ben dur deyince ani fren yap. Git, ben sana dur diyeceğim. Git biraz daha, biraz daha, biraz daha. Debriyaj falan sertçe basacağız. Dur. Evet, hiçbir şeyden ayağını çekmiyorsun. Pedallar en son. Birinci vites, sol sinyal, ayna kontrolü. Her şey hazır mı? Hazır. Bırak freni, ver gazını. Gidinceye kadar kaldır debriyajı ve tut. 2, 3, 4, 5. Bıraktım debriyajı. Hızlan bir tık daha.
Çek gazdan, bas debriyaja, ikinci vites. 4'te 3 kaldır. Hafif hafif gazla devam. Önümüz karıştı. Sol sinyalini tekrar ver. Hızlanma daha çok. Yavaşla. Şimdi bak önümüz karıştı. Bizim burada amacımız debriyaja basmadan ikinci viteste dönmek. Dönüş hızımız 20-25, sola dönüş geniş açı. Ama debriyaja basmak zorunda kalırsak vitesimizi 1'e düşüreceğiz, unutma. Şimdi gazdan çek. Dönüşünü yap. İkinci yarısına girdin. Hafif bir gaza dokun. Yola oturt arabanı ve düzelt direksiyonu. Debriyajı hiç basmadan döndük gördük. Hızımızı ayarladıktan sonra sorun yok. Hemen sağ sinyalimizi verdik. Burası arabalar çok birikti. Arkalarında bize duralım. Çok önemli değil. Bas debriyaja sonuna kadar. Çok fazla yaklaşmadan durduk. Fren. Burada seni bir 30 saniye kadar bekletecekler. Sen o beklemeyi yaparken vitesini 1'e alıyorsun. Sol sinyalini veriyorsun. Kalk dediler. Aynana bakıyorsun. Gelen yoksa gazını yüksek ver. Debriyajını tutuyorsun. 2, 3, 4, 5. Bıraktık debriyajı ve kalktık. Çok fazla basma. Buradan sonra 2'yi almak istemiyoruz. Hafif gazla devam. Alabiliriz. Sorun değil. Ama almamak daha iyi. Hafif hafif gazla devam. Araba 2'yi istemesin. Şu yoldaki rögar kapağını geçiyoruz. Debriyajına sonuna kadar bas. Artık bu yokuşu kendi kendine insin. Sol sinyalini tekrar verdin. Arabanın hızını frenle ayarlıyorsun. Bu sola dönüşte bize dur levhası yok. Trafiğin durumuna göre gerekirse duracağız, gerekirse kontrollü bir dönüş yapacağız. İyice yavaşlattık arabayı. Baktık sağa sola, gelen giden yok. Freni bıraktık. Zaten hareket halindeyiz. Kaldır 4'te 3 debriyajını. Dokun gaza ve dönüşü orta şeritte bitir. Toparla. Dönüşü bitirdik, debriyajı bıraktık. Birazcık daha gaz verdik. Şu andan itibaren gazla işimiz bitti. Sonuna kadar debriyaj. Artık park etme noktamıza gidiyoruz. Debriyaja basılı gittiğin için araban hızlanıyorsa eğer ufak fren darbeleriyle hızını ayarlıyorsun. Sağ sinyalini verdin. Bir ayağın frende, debriyajı kesinlikle bırakmıyorsun. Kırmızı arabayı da geçeceğiz. Büfenin önüne park edeceğiz. Evet, kontrollü bir şekilde yanaşıyoruz. Gir sağ şeride şimdi. Kaldırıma dokunmayacak şekilde. Biraz daha sağ, paralelliği yakala ve fren. Evet, direksiyonu düzelttin. Vitesi oynamana gerek yok. Kontağı kapat. El frenini çek. Vitesimizi zaten bir de bırakacağız. Ve sınav burada bitti.